Süleyman Bey, ihbar asılsız çıktı. Şu an biz dönüş yapacağız. Yani helikopterin falan düşme falan olayı yok.
He he. He ya. Neymiş orada? Ya asılsız. Kömeçköy muhtarıyım ki komutanımızın aramasıyla bir ihbar üzerine helikopter düştü diye Kömeç Emir Seyit arasına. Biz de bunu duymamıza hemen istinaden köylüyü de seferber ederek aramaya başladık ve arayıp sonuç bulamadıktan sonra haberin asılsız olduğuna varıldı ve tekrardan döndü. Neden böyle ihbar yapıldı? Turhal, eski Turhal yolu üzerinde kamyoncunun bir ihbar üzerine dağda da yanan bir ateş, öyle bir ihbar verilmiş yani. Yanlış bir ihbar. Bahçesini temizlemiş, otunu kazelini yakmış vatandaş. Ona istinaden de orayı da görerekten bir asılsız ihbar verilmiş.
Kardeş, ani bir hareketlilikle bir itfaiyeyle ambulans geldi. Sağlık ekiplerinin dediği doğrultusunda bir helikopterin düştüğünü söylediler. O da bizim bir bilgimiz olmadığını söyledik. Onlar da artık gittiler. İşin aslında inşallah asılsızdır. Öyle diye bir bilmiyorum yani ne derece doğru. Öyle bir söylenti var. Yukarı gitti arkadaşlar. Tespite bir otun yakıldığı söylendi. Ot yakmışlar. Herhangi bir bilgimiz olmadı ondan sonra. Yanıldık herhalde yani. İnşallah öyledir yani, asılsızdır.
Bilgimiz şöyle oldu. Buraya köydeyken itfaiye ve ambulans geldi. Böyle böyle işte helikopter düştüğünün ihbarını aldık. Biz de dedik köydeyiz, şu ana kadar öyle bir bilgi duymadık. Onlara da polisler ihbar yapmış bir vatandaş dolayısıyla ama bizim şu anda bilgimiz yok.